Hepinize Brawl Stars Rehberi kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir Brawl Stars videosu ile karşınızdayım. Ama bunda araştırma yapacağız. Ama şöyle bir araştırma. Yeni giriş ekranı ile ilgili araştırma yapacağız. Yeni giriş ekranında bildiğiniz gibi çok fazla detay var. Bu detayları size birer birer anlatacağım. Öncelikle fotomuzu açalım isterseniz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu fotoda gördüğünüz gibi bir sürü detay var. Bu zaten bilinen bir şey. Emz'in kostümünde gördüğünüz gibi Poco'nun bir tane anahtarlık gibi bir şey var. Parfümü, Jessie'nin tareti. Telefonu, kablo, Mortis'in yarısaları var. Şapkasında Tick'in şeyi falan var. Çantası 8 bit. Şeyin çorabı var orada. Spike'ın. Ondan sonra şurada gördüğünüz gibi şuna kimse söylemiyordu. Ama çoğu kişi görmüştür. Ben yine de söyleyeyim. Şurada gördüğünüz gibi Poco Star var. Havada Emz'in yine şeye uçuyor. Eski. Normal olan parfüm şişesi. Burada Colt gördüğünüz gibi Emz'in günlüğünü imzalıyor. Emz'in <laughs> demişim. Ay, Colette'nin. Spike'ın terliği var yine. Bakın şurada gördüğünüz gibi Frank'in elinde Spike'ın çorabı var. Havada bir tane büyük kutu uçuyor. Şurada Poco'nun gitarı var. Şapkası var. Ondan sonra şurada El Primo'nun suratı var. Şurada gördüğünüz gibi Sprout'un yüzü var. Max'in enerji içeceğinin kutusu havada. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra şurada Sandy var. Üstünde Brawl Stars'ın logosu var. Leon'un şapkası var. El Primo balon mu ne bir şey var. Spike'ın yeni gelecek küçük bir kostümü işte. Ölünce değişen o maske. O var. Şu şeyde de çok detay var. Şu raflarda mega kutu var. Fincan var. Spike peluş var. Ondan sonra daha nasıl diyeyim? Vardır bir sürü detay da ben bulamıyorumdur. Bence. Şurada bir tane tişört var gördüğünüz gibi. Dynamike'ın hemen sağ üstünde. Onun Dynamike kafasının üstünde de El Primo tişörtü var. Şurada günlükte bu arada Colette de yazıyor. Kendi imzası sanırım. Daha burada ne bakabiliriz? Görmediğimiz.
Sanırım daha görmediğimiz bir şey yok. Ama o değil de Frank de bir tuhaf bakıyor Spike'ın çorabına. Bu arada Colette de hem Spike'a hem de Piper'a şey, hayran. Bayağı hayran. Ha bir de unutmadan. Emz'in tişört kıyafetin elbisesinin şey Piper'ın elbisesi. Onu söyleyeyim de unutmadan. Neyse işte bu kadar. Başka bir şey yok sanırım. Görmediğim bir yerler varsa siz bana yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda eğer yazan biri olursa, aa bak, şunu çoğu YouTuber görmemiştir. Yani görmüştür de belki söylememiştir. Bakın şurada. Şuraya. Şuraya dikkatli bakın. Şuraya. Şu çevrelediğim alanın içine bakın. Spike'ın yüzü var orada. Çoğu YouTuber sanırım görmedi orayı ya da gördü söylemediler. Çok kişi görmüştür diye. Ben yine söyleyeyim. Neyse, daha görmediğim bilmediğim yer varsa siz bana yorumlara yazmayı unutmayın. Yazan kişilerin ismi videoda okunacak. Unutmadan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz bu aralar izlenmemiz iyi. Like'ımız da iyi ama abone alamıyoruz. Bu yüzden beni kırmamak için lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Daha fazla böyle araştırma videosu için kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bu videodan bir sonrakinde 5 like de gelecek. 5 like de bir sonraki araştırma videosu gelecek. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Dediğim gibi daha fazla böyle araştırma, yani görmediğim detay varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Neyse. Hoşça kalın. Bay bay.